Oyununu oynamayacağız. <laughs> Sinir krizi geçirdim. Neredeyse ölecektim. Ama bir şey olmaz. Oynamayacağız yine de. <laughs> Ne gerek arkadaşlar? Hı? Şu oyunu gerek mi arkadaşlar? Vallahi o sivri bıçak. Eğer arkadaşlar abone olmazsanız sivri bıçağımı alıp keserim, şaka şaka arkadaşlar, kesmem. Ama abone olup like atmayı unutursanız, bir de abone olmayı unutursanız gerçekten çok üzülürüm. Üzülürüm. Hadi bakalım oynayalım. Ah mingu mingu ni. Arkadaşlar şu şeyi biliyor musun? Ah mingu mingu ni. Ah mingu mingu ni gibi bir şeydi. Oyundalarmış. Mingu mingu. Gözden çık. Arkadaşlar karakterim nasıl olmuş? Ebe. Ay ebe. <laughs> Hiç bu çok özeyim. Mingoni 3 tane var. Kullanıyorum. Maskede tek bu var. Yes. O silah, of silahlarım çok var. Ben bunu kullan. Po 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 diye sıkıyorum. Po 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 po. <laughs> O bir gireceğim. Ah, mingu mingu. Hemen. Dıbdık, bıdık, bıdık, bıdık. Oy. Ay. Ay ay ay. Bıdık. O, ölmedim ki ya. Yalan yalan ya. Ay. Oyun kastı. Hayır ya. Tamam ölmüştür. Benim koş. Yine gelen tabanca. Yok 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 bu. Arkadaşlar şu silaha bak. Şu paraya bakın. Allah. Uf param. Ya param var zannettim. Şuna uf, hayvan bunu alamaz. Zaten 80 Robux. Bu öndekileri alamıyoruz.
Şunu alabiliyoruz ya da şunu. Yandaki kişi. Ah, oh. Ya masum olduk. Masumum da şimdi ya. F. F. Masumum. Birisi ölsün de ben de katil olayım. Katil olmayı çok istedim. Şurada izleyeceğim. Ben herkesi izleyeceğim. Allah'ım atlayamıyorum. Cam var mı? Ya öldüm ya, öldüm. Neyse arkadaşlar, biz de parkuru geçmeye çalışıyoruz. Mingo mingo ming. Mingo mingo ming. Bak, güzelce konuşuyorum. Ölmedim. Ya. Bak. Düzgün konuşuyorum abicim. Uf. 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 Geçiyor muyuz? Hayır, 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 yapamayacağım ya. Öleceğim arkadaşlar şimdi. Kendimi alkışlayacağım. Aga kendimi alkışlayacağım. Alkışlıyorum şu an kendime. Alkışlamıyor galiba bu. Başka. Ben alkışlamak istiyorum. Şu an kendimi alkışlamak istiyorum. Ya ben niye ya? O da orayı ben oradan geçtim ama ya. Neyse oyuna başladık. Ondan sonra kimin ne olduğuna bakacağım. Ya keşke katil olsam da hepsine pop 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 yapsam. Ben de hep pop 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 diyorum. Ne alakaysa pop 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 pop. Öldüm. Allah senin cezanı. Ya ben niye o kadar şanssızım? Acaba noob olsam da kimse beni öldüremez. Ama niye şu bıçak bana çıkmıyor? Niye? Şunların hepsini kesip öldürmek. Bak şunu böyle denemek istiyorum. Şöyle. Şunu da zaten hiç sevmedim. Bu. Yani şunu hiç sevmedim. Bu ne ya? Neyse. Mingo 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 mingo. Uf, Çıldırıcıyım aga. Uf, dik. Bak arkadaşlar, sabırla konuşuyorum. Ama lütfen beni sabır etme. Tamam, sakin. Nefes al. Ben sana bu kadar şey yapıyorum ya. Bu. Ay tövbe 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 estağfurullah. Çıldıracağım. Al ben şey alacağım. Kimi çağırsam? Allah'ım lütfen katil çık. Allah'ım lütfen lütfen lütfen. Şimdi bu gerçek mi? Bu gerçekse bana ağla Ayça deyin. <laughs> Ya ben niye bu